Sinemaya gidiyorum. En sevdiğim pastam mı? En güzel pastam mı? Ne öyle bir şey. İran filmi. Unuttum adını. Çöpüm elimde. Çöpümü atayım. Niye çöpü çektim? Hiçbir fikrim yok ya. Biraz estetik algılarımızı değiştirelim lütfen. Çöp de hayatımızın bir parçası. Onun varlığını reddederek ondan kurtulamayız. Hiçbir şey yemedim. Beni örnek almayın. Açma alacağım. Sade açma ve çikolatalı süt. Dünyanın en güzel kahvaltısı. Burnum kıpkırmızı. Of. <laughs> Evet. Şunun güzelliğine bakın. Şey, kıyafetimi delme ama. Tamam, zaten geç kalıyordum. İyi oldu kalktın. Kızılay. Nefret ediyorum buradan. Her buraya geldiğimde gerçekten ne kadar nefret ettiğimi hatırlıyorum. Ama şu an öğlen iki olduğu için kalabalık değil. Geç kalmıyor da olabilirim ama geç kalacağım diye panik yaptım. Yaya geçidi. Lütfen yaya geçidinde durun. Sinemaya sonradan girme fobim var. Ko- rahatsız oluyorum. Ankara vlog çeken YouTuber, influencer ne zıkkım diyorsanız ona hazır değil bence. Hala garipseniyor. İstanbul'da hala garipseniyor mu bilmiyorum ama çok bakıyorlar. Yapacak bir şey yok. on dakika var daha, güzel. Güzel timing. Biraz soluklanayım. Bir de bir tane film var. O geliyor yirmi dokuz Kasım'da. Şöyle göstereyim. Bu. Buna da gitmek istiyorum. Oturayım. O kadar saçma bir şey oldu ki ikiye koştur koştur geldim ya. Bahçeli Evler Büyülü Fener'den almışım bileti. Kızılay Büyülü Fener'den değil. <laughs> Film de burada oynamadığı için beni sokamadılar. Yardımcı olmaya çalıştılar ama film yok. Neyse, mukadderat diyordum ya az önce, bu vizyona girsin girerim diyor. Vizyona zaten bugün giriyormuş. Bugün yirmi dokuz Kasım'mış. Ona bilet aldım. O da iki kırk beşte ama. Yani mutsuzum. Yalan olmasın. Mutsuz oldum biraz ama amam yok ya. Mutsuzum. Vallahi çok izlemek istiyordum. Hiç bakmadım yani. Çünkü dün alacaktım bileti. Dün almadım. Bugün sabah aldım. Acele acele aldım. Bir de insan bir bakar. İnsan bir bakar nereye alıyorsun diye. Neyse, diğer filmi izlememe vesile oldu diyerek biraz olayları pozitif yönünden bakalım. Bakamıyorum ama siz bakın. Mesela ojelerim nasıl? Kırmızı kırmızı. Ve bir saat sonra o da. Hemen de değil. Biraz oyalanacağım. Açmamla sütümü yerim, içerim. Karnımı doyururum biraz.
Neyse şurada park bahçe bir şey bulup orada yiyeceğim açmamı. Orada çok sefalet halde olacaktım çünkü biraz mutsuz. İmam Hüseyin Cemevi. Yani görün istedim. Cemevi'ne gelince böyle bir algım kırılıyor. Gerçeklik algım. Çünkü çok yoklar ya. Böyle görünce aa derim buradalar. Aslında çok bir şey kaybetmedim. Çünkü benim gideceğim film ikideydi. Bu mukadderat mı muk- mukavva mı ne haltsa. O da iki kırk beşti yani kırk beş dakika. Ben gözümde çok gibi geldi ama yani idare edilir. Ya diğer filmi nasıl yapacağız? Mubi'ye gelmesin. Bak de dedim ki orada çalışan hanımefendi sağ olsun bana film öneriyor. İşte buna da gidebilirsin falan. Ben dedim ki bu pastalı filmi dedim. Gördün mü internette dedim ama gidip izleyeceğim dedim. Orada sinema ambiyansı olsun dedim. Paramı verip izleyeyim. Ayıp olmasın yani dedim. Şimdi ben bir daha aynı filme para verip gidesim gelmez. İyi, akşam, akşam internette izleyebilirim yani. İzleyebilirim. İzlemeyebilirim. Hayat her zaman planladığım şekilde gitmez dostlar. Bu bize bir hayat dersi olsun. Yok mu ya oturacak bir yer? Şu caminin bahçesi vardı büyük, oraya gideyim. Kuyruklu bebo. Kuyruklu bebo. Kuyruklu bebo. Uy. Beni takip ediyor. Ya sen, senle gidelim sinemaya. Aşkım götüremem seni. Şur, şurada park var. Oraya gideyim. Güvercin tolar. O ne kadar şişkosunuz. Yam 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 yam. Bakın o bir tane farklı biri var. Nerede la? <laughs> Bakın. Böyle kırçıllı rengi biraz. Siyahlarla yıkanmış bir beyaz. Bakın beyaz. Ay adam ne yapıyor ya? Bakın beyaz. Çok farklı. Kimselere benzemiyor. Ha kedi az önce kuşları kovalıyordu. Adam onu kovaladı. Şıp şıp şu sesi. Guluk guluk water sound. Bılıp bulup bulup. Ben poğaça ve meyve suyumu yerken size neden bahsedeceğim biliyor musunuz? Ben Yaprak Dökümü izlemeye başladım. Ve bana kafayı yedirtiyor Yaprak Dökümü. Biraz onun hakkında hasbihal eyleyelim. Dayanamıyorum ben Yaprak Dökümüne. Alo. Evet, Yaprak Dökümü. Ya ben Yaprak Dökümü'nü televizyonda denk gelmelerim dışında hiç oturup izlememiştim. Yani az çok biliyorum konuları, işte Leyla, Necla. Leyla Necla mıydı? Ya o kız kardeşlerin muhabbetlerini işte Ferhunde bilmem ne. Ay üf, bir dönmeyin be. Hem düşüyorsunuz hem dönüyorsunuz, yeter be. Neyse onları... Aa, dur kapak fotoğrafımı çekeyim.
Evet. Kadın buradan ikinci kez geçiyor. Kayıtlar var elimde. Bak gözüm üstünde. Bir daha geçersen yanımda diyeceğim ki teyzeciğim ne oluyor hayırdır. Ondan da yiyeyim bari. Acı, acı acına gidiyoruz. Ali Rıza Bey'e tahammül edemiyorum. Annelerine tahammül edemiyorum. Leyla'ya tahammül edemiyorum. Oğuz'a tahammül edemiyorum. Yani kimseye tahammül edemiyorum ben bu dizide. Ee, yürüyüş yapıyor galiba. Çünkü korkuyorum yani. Üç seferdir arkamdan aynı insan geçiyor. Ve burası bir daire, yuvarlak. Yürünecek bir yer değil yani. Biraz korktum. Bakalım geliyor mu? Evet, yürüyüş yapıyormuş arkadaşlar. Ama yani değişik bir güzergah. Ali Rıza Bey bu kadar tamam sensin, en doğruyu sen biliyorsun kanka. Bu hayatta bir tek senin doğruların var. En iyi sensin, en doğru sensin. Senin doğrularını hareket edeceğiz hepimiz, tamam. Mesela bir işe girdi, tamam mı? Güzel bir işe girdi. Sonra orada bir usulsüzlükler oldu. İhaleye yanlışlıkla el altından bir imza attığı için kötü bir şeyler oldu. Ona tamam. O yüzden işten çıkmaya karar verdi. Tamam, burada ne istiyorsan o, herkesin etik kuralları farklıdır. İşe soktuğu bir tane aile dostunun kızı var. O patronla aşna fişne yaşadı diye tribe giriyor bu. Diyor ki ben diyor sizin gibi biriyle çalışamam diyor. Sana ne ya? Sana ne kanka, sana ne? Senin istediğini yapar. Sonra kızı var bunun bir tane Fiko, Fikret. Fikret de Fikret var ya en kabız karakter bence. Ya bir şu kız kardeşlerin yanında dur ya. Bir kez onlarla bir otur muhabbet edebilecek bir ortak bir nokta bul kendine artık yani. Sürekli babam da babam, Şevket'im de Şevket'im. Bu kadar erkek onaylı bir zihniyet. Çok sinirim bozuyor. Zaten anası da aynı. Hayriye, Huyriye neyse. Bu Fikret daha babacı yani. Babası ne yapsa yani. Hani baban hata da yapabilir kanka. Sürpriz. Sürpriz. Baban süper kusursuz bir insan değil. Biraz gözünü aç çevreye. Neler yapıyor? Sizi nelere sürüklüyor bu adamın saçma sapan tavırları. Biraz onların farkında var. Sürekli babam ne derse haklıdır. Ya bu sevgilisinden ayrılıyor ya. Babası bunun yok ne? Bu Ferhunde'nin ne Ferhunde'si ya? Fikret'in Fiko. Fiko'nun bir tane manitası var. Yavuklusu, çok aşıklar bunlar birbirine. Trabzonlular. Sonra bunların ailesinin yok. Damadın yani Fiko'nun eşinin babası bir usulsüzlüğe mi ne karışıyor? Bir şey oluyor. Adları çıkıyor bunların. Adları çıktıktan sonra da Fiko diyor ki babam diyor öyle damat istemez diyor. Ayrılıyor manitasından ama daha ortada bir şey yok yani, kesinleşmiş bir şey yok. Çocuk da geliyor diyor ki özür dilerim ben seni çok seviyorum diyor. Ta İstanbul'lara kadar da geliyor. Bu sonradan diyor ki niye ayrıldın çocuktan diye konuştuklarında diyor ki babam öyle dünür istemezdi, millete karşı boyun, boynu eğilirdi diyor. Sana ne ya?
Millet ne der diye yaşıyorlar yani. O çok tetikledi beni yani. Gerçekten tahammül edemedim. Galiba bırakacağım yani. on birinci bölümdeyim. Daha fazla dayanamıyorum. Bu Fiko'nun Hayriye, Huriye, Ferhunde. Ferhunde de ayrı bir şey. Şevket de ya, Şevket biraz biraz kardeşim dünyayı aç şu gözlerini ya. Bu nedir ya? Bu kendini bilmezliktir ya. <laughs> Leyla, Leyla ne yapıyorsun? Leyla, Leyla'cığım. Leyla'dan hiç hoşlanmıyorum. Necla'ya üzülüyorum. Ya en sinir olduğum fi- karakter Fikret ama sanırım. Sürekli kapı dinliyor, sürekli ispitçi, sürekli anneci babacı. Ya biraz şu kardeşlerinle otur muhabbet et ya. Mesela kardeşinin Şevket'in e, Ferhunde ile kırıştırdığını öğreniyor. Evli olduğunu da öğreniyor. Hiç büyük bir tepki vermiyor. Ama diğer şeylere o kadar büyük tepki veriyor ki kızların yaptığı şeylere. Deli oluyorum. Neyse biraz aç, açmam yiyeyim. Bakın bir videomda bahsetmiştim. Şeftalili meyve suyu. Şey yoktu ya. Çikolatalı süt kalmamıştı. Yani bakın bugün ne kadar kötü bir gün. Çikolatalı süt yok. Çikolatalı süt kalmamış ve yanlış sinemaya geldim. Yani hayat bugün çok kötü. <laughs> Nahit Sırrı Örik Kıskanma kitabı hakkında film yapacağım dedim ya. Kitabı hakkında ne dedim ya? Kitabı hakkında film yapacağım dedim. Değil mi? Bakın Allah söyledi. Allah ileride yönetmen olacağımı bana şimdiden sinyallerini verdi. Kitabı hakkında video yapacağım demiştim ya. Kitabı ben bitireli üç gün oldu. Videoyu biraz güzel yapmak istiyorum ve fikirlerimi daha toparlayıp oturtmak istiyorum bir zemine. Telefonum çaldı. Böyle sekiz yüz elli bir numara. Normalde açmam. Dedim ki hadi açayım. Suratıma kapattı. Yani ayıp. Bir şey konuşacaksan konuş kardeşim yani. Ya bu mukadderatı da fragmanını gördüm mü hatırlamıyorum bile. Yani biri mi övdü, birinin biri mi önerdi bana, öyle bir şey oldu. Vizyona girdiği gün başka film kaçırmam. Biraz ilginç. Demek ki her şey bir sinyal. Dayanamıyorum. Bitiremeyeceğim muhtemelen. Bir yüz altmış, yüz altmış bölüm müymüş neymiş? Bu kadar dramı kaldıramayacağım. Olmaz yani bu kadar. Ne oluyor ya? Leyla mesela bir tane adamın ölümüne sebep oluyor. Motorla gidiyorlar bunu. Arkadaşım manitasıyla motorda gidiyorlar. Sonra bir tane adama çarpıyorlar. Ölüyor adam. Bir bölüm konuşuluyor sadece. Bir de Fikret diyor ki bu hayatımızın gerçekliği her zaman bizimle beraber olacak falan diyor. Hiç on bölüm, kaç bölüm geçti? altı bölüm geçti, kimse demiyor kızım sen bir adamın ölümüne sebep oldun. O kadar çünkü olay oluyor ki evin içinde. Bir de şimdiki bölümde Ali Rıza'nın manevi ablası diye bir teyze geldi. Yani yeteri kadar ataerkil düşünen erkek meraklısı karakter vardı senaryoda zaten. Bu kadına gerek var mıydı? Ayrı delirtiyor beni yani. Hayriye, Huriye, ona neyse işte. Ona böyle cinsiyetçi laflar işte gelinsin tabii yap. Yemek hazırlayacaklar. Diyor ki kaç kadınsınız diyor. Bu kadar kadın bir yemek hazırlayamadınız mı benim aslan oğluma?
Oğlun aslansa girsin mutfağa yapsın o yemeği kanka. Ya neyse, dizi çok gerçekçiymiş. Ben onun bu kadar gerçekçi olduğunu bilmiyordum yani. Gerçekten insanların neden tetiklendiğini, izlerken neden sinirlerinin bozulduğunu ve neden bu kadar çok sevdiklerini de anladım. Çünkü çok gerçek. Her şey çok gerçek. Biraz boomerlık yapacağım ama o dönemler tabii insanlar daha doğal, oyunculuk daha ön planda olduğu için olaylara odaklanıyorsun. Yani insanların kaşı gözü ağzı tipi hürmetine izlemiyor yani kimse dizileri. Yani şimdi biz de bazı filmleri, dizileri birilerinin eli yüzü hatırına izliyoruz yani. Yalan olmasın şimdi. Ama bu dizilerde o dönem yani sadece güzel senaryo kaygısı varmış herhalde. Bilmiyorum ya, bilmiyorum ya, bilmiyorum. Neyse, müzikleri çok güzel. Müzikleri neydi o adam? Tolga mı? Çok ünlü var ya. Yaprak dökümü. Ne güzel ya üf, aman. Neydi o? Emir Kozcuoğlu'nun oynadığı dizi neydi Kaan Urgancı'nın? Onun müziğini yapan adam. Çok rezilim şu an. O ne ayıp ediyorum adama. Özür dilerim adam. İyi, iyi müzik. Tolga. Aşk-ı Memnu'nun da müziğini yapan adam. Tolga diye hatırlıyorum. Ya benim isim hafızam kötü Tolga Bey değilseniz de isminiz neyse Bey. Özür dilerim. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Valla bu işin pirisiniz. Sizi seviyoruz. Adınızı bazen unutuyoruz ama sizi seviyoruz. Karnımı doyurdum. Ya bu arada fark... Bir de ay ay meyve suyum döküldü. Bu arada bugün daha ince giyindim. Dün çok kalın giyinmeme ve içlik giymeme rağmen donuyordum ve kendimi donmadığıma ikna etmeye çalışıyordum. Hava soğuk değil, soğuk değil, soğuk değil diye. Ve gerçekten bir noktada üşümeyi bıraktım. Ay telefonum çalıyor. Sorry. Tamam, bu sefer doğru sinemadayız. Bu arada dondum. Dudaklarım mosmor oldu. Film doksan dakikaymış. Çok mutlu oldum. Hiç uzun bir film izleyecek halim yoktu. Ve konusuna falan bakmadım. Bilmiyorum ne bekliyor. Ellerim de dondu soğuktan. Arkadaşımla konuşuyordum. Çok sıkıldım. Ve üşüdüm. Uyuyacağım neredeyse. O kadar sıkıldım. Bir de karakterlerin hepsi bağırıyor. Başım şişti. Hepsi bağırıyor. Bir de bu film Altın Ayı, Altın Palmiye, Altın Kelebek. Bilmiyorum işte onlardan birini kazanmış. Niye? <laughs> Neyse, belki ikinci yarı güzelleşir ama hiç sevmedim şu an. Yani çok düz bir izleyici yorumu olarak sıkıldığım için sevmedim. Oyunculuklar iyi. Oyunculuklar çok iyi. Ama yetmiyor hocam, yetmiyor. Hocam lafından da nefret ederim bu arada. Merhaba. Ciddi, ciddi biri. Ya filmin ilk yarısı çok çok daha güzeldi. Hatta sevdim. Müzik çok etkili bir şey ya. Filmlerin tüm havasını, tüm ambiyansını değiştiriyor müzik seçimleri. Finale koydukları müzik çok tatlı bir müzikti. O yüzden filmin vermek istediği mesajı güzel vermişti. Oturunca daha detaylı anlatırım ama ilk yarıdaki çok kör göze parmak feminist cümleler beni biraz irite ediyor. Yani vermek istenen güzel mesajı fazla direkt yoldan verilince benim hoşuma gitmiyor. Çok dolandırılınca da hoşuma gitmiyor. Direkt verilince de hoşuma gitmiyor. Yani ben genel biraz zor beğeniyorum sanırım bu tarz mesaj içerikli filmlerin yön, insanları yönlendiriliş şeklini. Çok saçma bir cümle oldu. Oyunculuklar çok iyiydi. Spoiler vermeyeyim de bahsediyor işte, çalışmak isteyen ev kadınlarından bahsediyor. Kocalarının verdiği tepkiler hiç gerçeği yansıtmadığı için ondan sanırım rahatsız oldum. Yani film biraz daha pozitif bir mesajla bitmeye çalıştığı için de öyle karakterler eklemek istememelerini anlıyorum. Ama çalışmak isteyip de kocaları izin vermeyen, eşlerin çalışmalarına izin vermeyen koca profili sadece bir iki laf edip üf tamam hadi neyse çalış diyen tiplerdi. Biraz daha sindirmem lazım filmi. Biraz daha üzerine düşüneyim. Bir de yönetmenine bakacağım. Yönetmenin kim olduğunu merak ettim. Başka hangi filmleri var onları merak ettim ve onlara bakacağım. Oturunca anlatırım. Gözlerini göstersene. Gözleri çok güzel. Şu gözlere bakın. Gözler de bu gözler. <laughs> Ay, tamam al bir tane daha al. Tamam. Çok yedin. Çok yedin, o yeter sana. Bay bay. Güzelliğe bakın. Ya şu güzelliğe bakın. Aşkım. Ay, ya ısırıyor beni. Aşkım. Oy. Gel bir tane daha vereyim.